Diş hekimlerinin emeklerinin karşılığını alamadığını söyleyen Tüm Sağlık Çalışanları Sendikası Genel Başkanı Timur Gök, diş hekimlerinin performans katsayılarının artırılması yönünde yetkililere çağrıda bulundu. Tüm Sağlık Çalışanları Sendikası Genel Başkanı Timur Gök, 22 Kasım Diş Hekimleri Günü'nde diş hekimlerinin sorunlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Diş hekimlerinin toplum sağlığının en önemli alanlarından birinde görev yaptığını ancak emeklerinin karşılığını alamadığını belirten Timur Gök açıklamasında, diş hekimlerimiz her gün binlerce yurttaşa sağlık hizmeti sunarken hem ağır bir iş yükü hem de giderek zorlaşan çalışma koşullarıyla mücadele etmektedir. Bugün gelinen noktada diş hekimlerimiz emeklerinin karşılığını alamamakta, ücret politikaları ve çalışma şartları hekimlerimizin motivasyonunu ciddi biçimde zedelemektedir. Özellikle kamuda görev yapan diş hekimleri merkezi hastane randevu sisteminin yarattığı yoğunluk nedeniyle hastalarına yeterli süre ayıramamakta. Bu durum hem hizmet kalitesini hem de hekimlerin çalışma huzurunu olumsuz etkilemektedir. Ağız ve diş sağlığı merkezlerinde ve diğer polikliniklerde yoğun iş yükü altında görev yapan diş hekimleri ise emeklerinin maddi karşılığını görememektedir. Performansa dayalı ek ödeme katsayılarının artırılması bu alandaki mağduriyetlerin giderilmesi için zorunlu hale gelmiştir. Tüm Sağlık Çalışanları Sendikası olarak diş hekimlerimizin hak ettikleri değeri görmeleri, emeklerinin karşılığını almaları ve daha nitelikli çalışma koşullarına kavuşmaları için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz ifadelerine yer verdi.